Merhaba, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere sebze çorbası tarifi paylaşacağım. Gerekli malzemelerimi sayacak olursam 1 yemek kaşığı un, 1 yemek kaşığı tereyağı, 2 yemek kaşığı sıvı yağ, 1 yemek kaşığı domates salçası, 1 adet orta boy soğan, 1 adet kapya biber, 1 adet orta boy patates, 1 diş sarımsak, 1 adet kabak, 1 adet havuç ve 2 adet yeşil biber kullanacağım. Ayrıyeten yaklaşık 8 su bardağı kadar sıcak su kullanacağım. Öncelikle sebzelerimi rendeleyerek başlıyorum. Havucumu güzelce yıkadım ve dış kabuğunu soydum. Bu detayı atlamayın. Kabağımı da aynı şekilde yıkadım ve dış kabuğunu alacalı bir şekilde soydum. Patatesimi de o şekilde yaptım. Rende yapmayı sevmiyorum diyenler için küp küp küçük küçük doğrayarak da aynı işlemi yapabilirsiniz. Havuç, patates ve kabağımı rendeledim. Diğer sebzelerimi doğrayacağım. Dilerseniz soğan da rende yapabilirsiniz. Biberlerimin çekirdeklerini çıkarmıştım. Sarımsağımı da küçük küçük doğrayacağım. Bütün sebzelerimi bu şekilde birleştirdim. Sadece soğanımı ayırdım. Un, yağ, salça kavurduktan sonra soğanı ekleyip bir miktar soğanın kokusu çıktıktan sonra diğer sebzelerimi üzerine birleştireceğim. Çorbamın artık yapım aşamasına, pişirme işlemine başlayacağım. Bu arada baharatlarımı eklemeyi unutmuşum. Şu şekilde biraz yarım çay kaşığı kadar kimyon, 1 çay kaşığı pul biber, yarım çay kaşığı kekik ve bir miktar damak tadınıza göre tuz ekleyebilirsiniz. Dilerseniz farklı baharatlar da ekleyebilirsiniz sizler. Tenceremi ocağa aldım. İçerisine 2 yemek kaşığı kadar sıvı yağımı koydum. Şimdi üzerine tereyağımı ekliyorum. Unumu da ekleyerek kokusu çıkana kadar kavuracağım. Kavrulan unumun üzerine soğanımı ekliyorum. Soğanlarım biraz yumuşayana kadar kavurma işlemine devam edeceğim. Kavrulan soğanımın üzerine salçamı ekliyorum. Bir miktar daha salçanın kokusu çıkana kadar kavuruyorum. Kıvamının yoğunluğu içerisine koymuş olduğumuz undan kaynaklı. Sebzelerimizi ekledikten sonra suyla zaten kıvamı açılacak ve blenderdan geçireceğiz. O yüzden bu durum sizi endişelendirmesin. Şimdi diğer sebzelerimi de içerisine ekliyorum artık. Karıştırarak bu şekilde bir miktar kavuruyorum. Yaklaşık 2-3 dakika kadar. Kavrulan sebzelerimizin üzerine baharatlarımızı ve tuzumuzu ekleyip Sıcak suyumuzu ilave edelim. Yoğunluk kıvamına göre su miktarını ayarlayabilirsiniz. Eğer yetersiz gelirse patatesinizin büyüklüğü de bunu etkiler. Nişastalı olduğundan dolayı. Eğer su miktarı yetersiz gelirse, kıvamı koyu olursa tekrar bir miktar suyla kıvamını açabilirsiniz. Bu şekilde sebzelerim iyice yumuşayana kadar pişireceğim. Kapağını kapatıyorum ve sebzelerimi pişmeye bırakıyorum. Çorbamın sebzeleri artık pişti. Kıvamını şu şekilde göstereyim. Şimdi blenderla güzelce ezeceğim. Sebzelerimi blenderla güzelce ezdim. Bu şekilde bir kıvamı oldu. Sizler dilerseniz bir miktar daha su ekleyebilirsiniz. Çorbada sevdiğiniz yoğunluk kıvamına göre su miktarını ayarlayabilirsiniz. Şimdi bir iki taşım daha kaynattıktan sonra altını kapatacağım ve artık servise hazır hale gelmiş olacak. Çorbam pişti. Artık ocaktan aldım. Kıvamını tekrar şu şekilde göstermek istiyorum. Ben toplamda 8 bardak su kullandım. Dediğim gibi bu yoğunluğu sevmeyenler daha fazla bir bardak daha su ekleyebilir veyahut 2 bardak. Artık servis aşamasına hazır. Sebze çorbam artık servis için hazır. Dilerseniz üzerine dereotu veya maydanoz da serperek servis edebilirsiniz. Sebze çorbamı denerseniz yorumlarda görüşlerinizi paylaşırsanız çok mutlu olurum. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki lezzetli tarifte görüşünceye kadar hoşça kalın.